Çok iz bırakmış bir insanın izleri asla silinmeyecek, sildirmeyeceğiz hocam. Size çok borçluyuz, hakkınızı helal edin. Bizlere kattıklarınız için, bizlere harcadığınız zaman için, verdiğiniz emekleriniz için sonsuz teşekkürler. Mekanınız cennet, ruhunuz şad olsun, nurlar içinde uyuyun hocam. Emanetiniz emin ellerde, unutmayın.
Dönmez hocamızın öğrencisi olmak en büyük ayrıcalıktır diyorum. Bu mektepten arkasına aldığı koca bir tarihle bir İsmail Dönmez geçmiştir. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Ve hayata ağlayarak gözlerimizi açarız. Ama marifet odur ki hayata ağlayarak gözlerini açanların hayata veda ederken arkasından gözyaşlı insanlar bırakabilmesidir.
Hepimizin başı sağ olsun. İsmail Hocam bir eğitimci, bir öğretmen, bir müdürün ötesinde bu memleketin yetiştirdiği çok değerli bir insandı. Aşağı yukarı döneminde herkese elinin değdiği, bilhassa yatılı kardeşlerimize babalık yaptığı, başı sıkışanların sığınabildiği sakin bir liman, güvenli bir liman, adam gibi bir adamdı.
Efsane hocam. Efsane olmak öyle kolay değil. Hocamız bunu en üst seviyede başarmış. Dokunduğu binlerce yürek, uzandığı binlerce kalple hocamız, onu tanıyan tanımayan herkesin bir şekilde hayatında çok önemli bir yer tutmuş. Hem de bu güzel mekanın, bu özel okulun, Abdurrahman Paşa Lisesi'nin sadece Kastamonu'da değil, tüm Türkiye'de çok müstesna bir yer edinmesinde çok büyük bir katkı sunmuş.
Allah'ım bu vesileyle şu andaki şahitliğimizi kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bugün burada olduğu gibi her birimizin arkasında hocamın şahsında olduğu gibi sadece bir mezar taşı bırakanlardan değil, göz aydınlığı olacak hayırlı evlatlar, hayırlı öğrenciler, hayırlı nesiller bırakmayı bize nasip eyle Allah'ım.
İman bizim.
İlim bizde, irfan bizim, yurda feda, bu can bizim, aşığız aşkımız, bu vatan bizim. Alnımızda bilginin nuru yanar, kalbimizde en yüce duygular yaşar. İrfan meşalesi yurda lisemiz, Kastamonu Lisesi gençleriyiz biz.